bir. O şehri ilk defa görüyorsanız bir dakika bile dinlenmeyeceksiniz. iki. Yürüyeceksiniz. Gençseniz ve şehri gönlünüzce yürümüyorsanız orayı gezdiğiniz söylenemez. üç. O şehir hakkında her fırsatta okuyacaksınız. Hatta şehri gezerken bile okuyacaksınız. dört. Haritaya bakacaksınız, not tutacaksınız, fotoğraf çekeceksiniz. beş. Müzeleri gezeceksiniz ama mutlaka çarşıya, pazara da karışacaksınız. Bunları görmeden o çevreyi tanıyamazsınız. altı. Güvenliği hesaba katarak gece de gezeceksiniz. Gece şehrin güzelliğidir. yedi. O şehre ilk defa gidiyorsanız çok yoğun bir program yapacaksınız ve mutlaka yorulacaksınız.